Heh, biraz da tamam oldu. Tamam taşırma tamam. Tamam. Oraya koy. Karıştır onu sen onu da. Karıştır onu. Yemini karıştır.
Şu, şuna mı?
Hadi azar azar ver.
Al.
Az ona az ona kavga etmesin.
Cici. Ha. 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 Çek. Çekil. Çekil.
Tek tek.
Ha.
Tek tek.
Sen de gel. Sen de gel abla. Gel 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 gel. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Oh, gel. Al sen de al. Çekil. Ha. Çekil abla. Ha. Ha. Çekil. Çekil. Ha. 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 Çekil. Ha. Hı. Cici. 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 Temizleyelim seni. Güzel hayvanım benim. Ha? Dur. Akıllı olun. Tamam cici cici. Dur abi. Dur fıstığım dur. Dur balım. Ha. Hı. Cicim benim. Ben ben Arife Doğan. yirmi üç yaşındayım. Ee, annemle kardeşimle yaşıyorum. Mersin'den geldik. Ee, on üç yaşında annem ayrıldı. Mersin'den Şiraz köyüne geldik. Cengiz dayımın evinde kaldık. Sonra da Allah razı olsun Caner abi, Yunus abi onlar şey yaptı. Kaymakamla görüştük. E, evi onlar yaptı benim adıma. Sonra da hayvan desteğiyle gittik, aldık. İşkur'dan Oğuz abi şey yaptı. Sonra gittik. Hmm.
Tamam. İşkur'a başver, başvurdum. Önce önce gel, Mersin'den geldim. İki çocuğumla, üç, iki çocuğum bir ben yaşıyoruz. Kardeşimin evine geldik. Babamdan kalan kardeşimin evinde yaşıyoruz. Ondan kaymakamlığa başvurdum işte ev için. Evimi yaptılar. Allah razı olsun. Sonra işte bir zaman şey oldu. İşkur'a başvurdum. İşkur'dan da iş olmayınca sonra İşkur'u ayrıca İşkur'u hayvan desteğini e, Zekeriya, Zekeriya Bey dedi ki Safiye abla gel seminer var dedi. Kaymakam seminer açtı dedi. Onu dinle kafana yatarsa dedi. Ben de gittim semineri dinledim. Kaymakam Bey falan vardı, Caner Bey falan. Ondan sonra kafama yattı. İşkur'a tekrar şey ettim yani baş yani var e, e, şey, ya başvurdum. Ondan sonra işte uğraştım ettim. Üç baş hayvan yani engelli destek, engelli yüzde engelli çocuğu o kızıma destek aldım. Yani Allah razı olsun Oğuz Bey falan destek yaptı. Sosyaldakiler, belediye hepsi yardımcı oldu. Allah razı olsun. Yani bana destek oluyorlar yani. Daha ne diyeyim ki? Allah Allah razı olsun. Ben Safiye Demirezen, Tomarza Şiraz Köyü ilçesine bağlı. Yani devletimiz şey, şu arka, arkada görünen benim Tomarza Kaymakamlığı yaptırdı evimi. Yani yakacaklığım, ahırımı şey, hayvan verdiler İşkur tarafından. O hayvan verdiklerini yerim yoktu, ahırım yoktu. Yakacağımı çıkarttım, ahır yaptırdım. Bu gördüğünüz ahırı da şey, yakacaklar. Çadırın altına koydum, ahırım yok. Seneye güz ayında, şey, ilkbahar güz ayında ahır yaptırma düşünüyorum ama maliyet durumum yok yani. Yani böyle yani.
Sevgili izleyenler, Tomarza ilçemize bağlı Şiraz Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda ise Safiye annemiz var. Safiye Hanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Safiye Demirezen, şey, Tomarza ilçesi Şiraz köyünde oturuyorum. İki çocuğum var, biri engelli.
Evet, çocuğunuzun bir engeli galiba. yüzde elli civarında bir raporu var galiba.
Engelli var. Sosyal yardımlaşmaya başvurdum. Allah razı olsun. Kaymakamlık ev yaptırdı bana kaymakamımız.
Ee, Safiye annemiz diyor ki e, bizim e, iki tane çocuğum var. Bir tanesi engelli olduğu için Tomarza Kaymakamlığı'na bağlı Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na gittim ve e, durumumu izah ettim. Eşimden de ayrı olduğumdan dolayı bunları kendilerine izah ettim. Kendileri de sağ olsunlar, var olsunlar. Bizlere, bizlere arkamızda görmüş olduğunuz evi Tomarza Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından kendilerine yapıldı, değil mi?
Evet, sonra da İşkur'a başvurdum. Üç, üç baş hayvan verdiler. Allah razı olsun. Yani hepsine de, de belediyemize de, devletimize, İşkur'umuza da hepsine de Allah razı olsun.
Balık vermek yerine balık tutmayı e, öğret öğretmek istiyoruz dediler ve e, bu konuda kendilerine yardımcı olmalarını istediler ve Tomarza Kaymakamlığı'na bağlı Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda çalışan personelin aracılığıyla İşkur'a gidip başvuru yaptılar değil mi?
Evet, evet Tomarza Kaymakamlığı aradı işte sosyaldaki şey Zekeriya Bey dedi ki Safiye abla gel dedi, bir dinle, seminer var dedi, kaymakam dedi, seminer açtı dedi.
Aynı bu şekilde oldu.
Ben de dinledim. Yani kafama yattı yani. Ben dedim kızıma bir gelir olur, süt, sütünden faydalanırım. Yani
Evet, İşkur'un açmış olduğu İş, İşkur'un açmış olduğu hibe desteklerine bizzat beraber kız ile beraber katılan Safiye annemiz daha sonra İşkur'un hibe desteğiyle üç tane büyükbaş hayvan aldı ve e, almış oldukları hayvanları ise bu e, arkamızda görmüş olduğunuz evin arka tarafında bir kömürlük gibi, yani ahırlar olmadan dolayı bu hayvanları burada e, beslemeye çalışıyorlar değil mi?
geçimimiz olur dedim.
Aynı.
Evet, yakacaklarımı çıkarttım işte, beslemeye çalışıyorum. Oradan da seneye de Allah büyük.
Yani Safiye annemizin yani arsası e, sevgili izleyenler bayağı bir geniş, bizler geldik gezdik burayı gördük. E, inşallah e, buraya da bir ahır yapılırsa e, inşallah buradaki hayvanlar da burada e, ne yapabilirler?
İnşallah.
Besleyebilirler. Aynı zamanda bu çadır e, çadır gibi bir yer var. Sizlere biraz sonra ben de göstereceğim burayı. E, burada da kışlık yakacağınızı galiba e, be, yapıyorsunuz.
Yakacağım, yakacağım. Evet, taşla.
Bu şekilde geçiminizi sağlamayı düşünüyorsunuz galiba değil mi?
Evet, aynen. Aynen.
Ee, sevgili izleyenler, e, bizler Tomarza Haber ailesi olarak e, bu şekilde Safiye annemiz gibi insanlara destek oldukları için şahsım adına özellikle e, e, Kayseri İl İş Kurum Müdürlüğü başta olmak üzere Tomarza Kaymakamlığımıza, Tomarza Belediye'mize ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na her birine, emeklere geçen her birine bizler teşekkür ediyoruz.
Benden de teşekkürler. Allah razı olsun hepsine de. Kaymakam, kaymakamımıza, İşkur'daki Oğuz Bey, ondan sonra Caner Bey, Zekeriya Bey, hepsine yani belediyemizin hepsine yani Allah razı olsun.
Evet, böylesine güzel insanları topluma kazandıkları için teşekkür ediyoruz.
Tane. Evet. Allah Allah razı olsun.
Ben e, Tomarza Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıf Müdürü Caner Teke. Oğuz Bey ile beraber bugün e, engelli ve eski hükümlü vatandaşlarımıza yönelik İşkur İl Müdürlüğümüzün e, hibe destek programları kapsamında Şiraz Mahallesi'nden Safiye Demirezen ve kızı, engelli olan kızı Arife e, Doğan'a e, hibe edilen büyükbaş hayvanların e, teslim e, gününde beraber bir araya geldik. Sağ olsun Oğuz Bey'in e, <clears throat> ilçemize özel bir ilgisi var.
Teşekkür ederim.
E, ilgileniyorlar. E, şu an e, istatistiklere göre bildiğim kadarıyla Oğuz Bey, Tomarza ilçemiz proje desteklerinden en çok faydalanan ilçemiz.
Tomarza ilçemiz en fazla proje alan ilçemiz.
Bunun için Oğuz Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Daha önceki yıllarda ailemizin barınma sorunu vardı. <clears throat> Mersin'den göç etmişlerdi buraya. Buna istinaden kaymakamlığımıza başvuru yaptılar. Bu başvuru sonucunda gördüğünüz üzere yeni ev yapımını gerçekleştirdik. Yardımcı olduk kendilerine. Barınma sorunlarını hallettik. İşkur Hibe Destek Programı kapsamında da meslek edindirme adına girişimcilik kursu açıldı ilçemizde. Buna öncülük eden başta Tomarza Kaymakamlığımız, Esnaf Odası Başkanımız Yaşar Polat Bey'e ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ve proje baş başvurusunda bulunan Safiye Hanım ve kızına e, projenin başlangıcından bitişine kadar rehberlik eden mesai arkadaşımız Yunus Tekeoğlu Bey'e çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten öncü oldu. Projelerin yazılmasından, e, projelerin, projenin sunulmasından, eksiklerin tamamlanmasından e, bu, bunu kendine görev atletti. Halbuki böyle asli bir görevimiz yok bizim ama vatandaşlarımıza yardımcı olmak adına bu bizim işimiz demiyoruz. Bunu dert ediniyoruz ve bunu sonuna kadar gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum. Bir kez daha teşekkür ediyoruz Oğuz Bey'e.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, sözü size vermek istiyorum Oğuz Bey. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, isim Oğuz Beyan Demir. Ee, Kayseri Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde eğitim servisinde engelli eski hükümlü projelerinin sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Ee, engelli ve eski hükümlü proje başvuruları yılda iki defa yapılmaktadır. En yakın proje başvurma zamanı Kasım ayının e, başında olacaktır. Ee, az önce Sayın S D V Müdürümüzün de bahsettiği gibi Tomarza ilçesi şu anda Kayseri'de en çok proje alan ilçemiz durumundadır. Bizim bu video çekiminde Arife Doğan arkadaşımızı, kardeşimizi tercih etmemizin sebebi e, engelli bayan arkadaşlarımızın proje başvurusunda bulunmak, bulunmalarında e, teşvik etmek. Yani daha çok e, bayan arkadaşımızın işte ilçe bazında olsun, Kayseri merkezde olsun daha çok bayan kardeşimizin e, proje başvurusunda bulunmasını istiyoruz. Bunun için e, e, öncelikle e, istenilen belgelerden bir tanesi de e, girişimcilik eğitim belgesidir. E, bu belgeyi e, KOSGEB'in ana sayfasından E-Devlet şifresiyle alıp hazırlamaları gerekmektedir. İşte bahsettiğim gibi Kasım ayında e, proje başvuruları başlayacak. Başvuru rehberi yayınlandıktan sonra hangi evrakların isteneceğini kurumumuzun internet sitesinde yayınlayacağız. Gerek Tomarza ilçesinde gerekse diğer ilçelerde ve Kayseri merkezde bulunan engelli kardeşlerimizin ve eski hükümlü kardeşlerimizin proje başvurusunda bulunmalarını bekliyoruz. Kurumumuz olarak kendilerine her türlü desteği vereceğiz.
Bizim e, Tomarza ilçesinde projelerimizin çok olmasının en başta gelen sebeplerden bir tanesi de e, Tomarza Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın engelli ve eski hükümlü kardeşlerimize öncülük etmeleri, yine Tomarza İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ndeki görevli veteriner arkadaşların proje başvuru aşamasında yol göstermeleri, Tomarza Belediyesi'nin yine proje başvuru aşamasında vatandaşlara yol göstermeleri e, çok faydalı olmaktadır. Bu videonun çekilmesinde e, bize yardımcı olan Sayın e, Tomarza Belediye Başkanımıza ve Anadolu Ajansı e, temsilcisi Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum şahsım ve kurum adına. Saygılarımla.